Ne kadar da eminlerdi kendilerinden. yedi Şubat iki bin on iki MİT krizinde nasıl umutlandılarsa, Gezi darbe girişiminde nasıl coştularsa, on yedi yirmi beş FETÖ yargı darbe girişiminde nasıl kendilerinden geçtilerse, yedi Haziran iki bin on beş seçimi sonrası P K K'nın açtığı çukurlara nasıl koştularsa, on beş Temmuz işgal girişiminde tankların arasından mutlulukla geçip nasıl keyif kahvesi yudumladılarsa, bu defa da öyle eminlerdi neticeden. Hatta bu sefer vites yükseltmişlerdi. Öyle ya, dövizin üzerine askeri, polisi süremezdi iktidar. Para onlardaydı. Merkez Bankası ne satıyorsa daha fazlasını alır, düşürmezlerdi. Sırf TÜSİAD şirketlerinin doksan milyar doları vardı. üç yüz üyenin bireysel varlıkları bile en az altmış milyar dolardı. Banka karteli ellerindeydi. Üretim, istihdam, yatırım, ihracat da neymiş? Kredi parasını dövizde tutana verilmeliydi. Hele bir de devletten aldıkları kredi ve teşvikleri de üretim yerine dövize bağlamışlardı ki oh mis. Parası olan vatandaşı da televizyon ekranlarından, sosyal medyadan gazlayıp dolara rekor üstüne rekor kırdırıyor. Öbür taraftan doların misli misli üzerinde zamlar yapıp piyasayı allak bullak ediyor. Halkın öfkesini daha da arttırarak Erdoğan'dan bu defa kurtulduk sevinci yaşıyorlardı. Haksız da sayılmazlardı. Daha iki bin on dokuz yerel seçiminde görmüşlerdi bunun neticesini. Canı yanan vatandaş ne vatan dinlerdi, ne millet, ne Sakarya. Bu defa çok daha fazlası olmuştu ve onlara göre Erdoğan'ın yapacağı bir şey yoktu. İktidarın çaresiz kaldığına kat'i inanmışlardı. Kaçınılmaz son onların zaferi olacaktı. Trump doları fırlatınca Rahip Brunson'ı nasıl bıraktıysa bu defa da iktidarı bırakmak zorunda kalacaktı hükümet. İşte bu yüzdendir ki önce Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı kamuoyu nezdinde hükümete karşı olarak algılanan döviz çıkışını yaptı. Sonra TÜSİAD Başkanı açık bir manifestoyla ortaya çıktı. Hele siyaset ayağını hiç demeyin. Öyle keyiflidilerdi ki Merkez Bankası'na baskın yapıp faiz indirme diye posta koymalar. TÜİK randevu vermedi diye kapısına gidip parmak sallamalar.
Devletin memurlarına tarih verip Cumhurbaşkanının, bakanların emrini dinlerseniz hesap sorarız diye tehdit etmeler. Öyle eminlerdi ki neticeden. Kendi aralarında hangimiz Cumhurbaşkanı olacak kavgasına bile girmişlerdi alenen. Daha ötesi, nasılsa vatandaşın canı yanmış, gerisini umursamazlardı. H D P'ye verecekleri bakanlıkları, FETÖ'cülere verecekleri kadroları konuşmaya bile gelmişti sıra. Hem de açık seçik haykırıyorlardı ekranlarda. Peki bu sırada hükümet ne yapıyordu? Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söylüyordu? Ekonomik tehditler yirmi beş Kasım'da M G K bildirisine girdi. Erdoğan yirmi altı Kasım'da İzmir'den, dört Aralık'ta Siirt'ten uyardı. Döviz kurlarındaki artışta yabancıların eli yanında zaman zaman açgözlülüğün izlerini görüyoruz. Tüm bu fiyat hareketlerini makul bir çizgiye oturtacağız. on dokuz yıldır bu ekonomi politikasının hazırlıklarını yapıyoruz. iki bin yirmi üçe bir sözü daha yerine getirmenin gururuyla çıkacağız dedi. sekiz Aralık'ta Katar dönüşü soruları cevaplarken düşük faiz politikasıyla birlikte kuru da enflasyonu da aşağı çekeceğiz ve bunu düzenleyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi inşallah bu da bizi teğet geçecektir. Bunu herkes böyle bilsin uyarısında bulundu. Sırf Erdoğan mı uyardı? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşmada tüm pozitif göstergelere rağmen döviz kurları üzerinde yürütülen kampanyanın da sonuçsuz kalacağını söyledi. Darbelere ve terör örgütlerine karşı nasıl mücadele vermişsek spekülasyon vesayetini de biz bitireceğiz dedi. Aynı şekilde yeni Hazine Bakanı Nurettin Nebati de hızlı toparlanacağız, bekleyin görün dedi. Kamuoyuna uyarı niteliğindeki bu açıklamalar hükümetin, hatta devletin tıpkı önceki saldırılarda olduğu gibi bu ekonomik darbe girişimini de püskürteceğinin ve hazırlıklı olduğunun işaretiydi. Geçen haftaki pazar yazımda geçmişte pek çok risk alan ve hepsinden alnının akıyla çıkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderin önümüzde çok kritik bir seçim varken rastgele adım atmayacağına eminim, az sabredin neticeyi görürsünüz demiştim. Bir gün sonra Erdoğan müdahaleyi yaptı. Dövizle birlikte aylardır adım adım yürüttükleri ve artık kesin kazandıklarını zannettikleri ekonomik darbe girişimi bir gecede çöktü. Dolarları elinde patlayanlar şimdi ciyak ciyak feryat ediyor. Tezgahı kurgulayanlar ise tıpkı on beş Temmuz'a kontrollü darbe dedikleri gibi buna da başka kılıflar bularak okları kendilerinin üzerinden iktidara yöneltmeye çabalıyor. Hasbelkader bunların tuzağına düşen itidalli vatandaş ise ben kaybettim ama ülkem kazandı, vatan sağ olsun diyor.
Bir musibet bin nasihatten iyidir. Zalime yardım eden zulmüne uğrar. Yapacak bir şey yok. E, şimdi söyleyin bakalım. Son umudunuz dolardı. O da patladı. Şimdi sırada ne var?